Hastanede nasıl kit kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak telefona giriyorsunuz. Organizasyon diyorsunuz. Ee, bu yani hastanenin görevini alıyorsanız depo deyip bu pardon etkinlikler deyip ilaç üretimi deyip haritada nokta deyip bakın arkadaşlar tam tamını şu tarafta bakın işaretlenen yerde şurada. Oraya gidip yapabilirsiniz. Ben hemen arabamın benzinini basayım. Bir dakika basamadım. Tamamdır. Hemen arkadaşlar ben oraya hızlandırılmış halde geçeyim geleyim. Evet arkadaşlar e, üretim yeri, yerine geldik, hemen koyalım. Arkadaşlar üretim yerine geldik. Sıralamayı bilmeyenler için de e, en iyi doktorlar deyip sıralamaya girebilirsiniz. Bakın ben sıralamada otuz beşinciyim, dört yüz yirmi üç. Şimdi ben bu kit ilaç üretimine böyle gelip evet deyip şu gösterilen yere gidiyorsunuz. Ben burada göstereyim, sonra videoyu kapatmayalım. Daha devam edelim. Ben şimdi arkadaşlar bin tane yapıp hemşire olacağım. Ee, bin tane yapıp şu an beş yüzü geçmeye uğraşıyorum sadece. Hemen yapalım. Şu an bakalım kaç olmuş sıralamada. Hemen otuz beştim. Hala otuz beşim bak. Ee, niye ise artmıyor? dört yüz yirmi üç sıralamada. Galiba çıkınca. Bir dakika yine bir deneyelim. Bakıyorum. Aynen işten bir çıkalım. Çıktım. Girdim sıralama. En iyi doktorlar. Yok. Bu galiba başka bir şey için ya. Bilemedim şimdi. Allah Allah. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Videoyu beş dakika yapacağım. Yani üç dakika düşebilir bu video. beş dakika olsa bile. Arkadaşlar bakın farklı farklı oyunlar, oyun videoları çekiyorum. Hikayelileri falan onları da yapacağız ileri zamanlarda. Şu anlık bu oyun videosunu çekeyim dedim. Çünkü bu oyundan çok fazla yapan yok. O yüzden bakayım kim hangi arkadaş gelmiş? Batuş. Vardı zaten burada Batuş.
Anasını sikeyim senin dört
Arkadaşlar e,
bu çocuğu dört.
Arkadaşlar şimdi ben hızlandırayım burayı. Kasalım. Ya, bayağı bir kasacağım diyebiliyorum. Şimdi dokuz bin mola O C C. O O C. Arkadaşlar şimdi e, bu oyundan YouTube'da çok video göremedim. O yüzden atayım dedim. Belki bizim videomuz tutar, izlenir. Ben de bu videoları devam ederim. Ee, taş nasıl kasılır? Tohum nasıl kasılır? Kum nereden kasılır? Sonra e, odun nereden kasılır? Çivi nereden kasılır? Onları da göstereceğim arkadaşlar. Ee, mantar, şans mantarı nereden nasıl yapılır? Onları da öğreteceğim. Beklemede kalın. Tabii ki de izlenirse bu video herkes haberdar olup öğretirim. Shorts videoları da gelecek bununla ilgili. Ee, başka diyeceğim bir şey arkadaşlar. Hastanede çalışıyorsanız ismim Frank. Ee, yanıma gelip selam verebilirsiniz. Hastaneye alımlar mevcuttur. Hastaneye gelebilir, gelip alım yapabilirim. Ama e, seviye e, beşin üstü olmalı. Yani dört ya da beşin üstü olmalı. Aksi takdirde alınamazsınız. O yüzden alınamazsınız yani. Çünkü üç seviye olmadan takas isteği atamıyorsunuz. Max diyelim üç seviye ya da dört seviye. Oyunu iyi bilmeniz lazım. dört seviye diyelim. Tamam mı? Yaş sınırı on üç, on üç, on dört de. on, on bir, on, on ikiler gelmeyecek. E, çünkü kötü oluyor. Öyle diyorlar. Yani demiyorlar, ben dedim sadece. Ee, yeni yardım başkan geçti. İsmi de e, Rio Ramazan. Çok güzel bir şef. Şefimdir kendisi. üç tane şefim var. E, dört tane galiba. Biri Shadow, biri Abdullah, biri de Rio. Buranın sahibi. Mesai sonu vermiş Shadow. E, şefim. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir kasacağım. beş yüzü geçeyim. Ee, çok güzel şeyler olacak. İnşallah bu video izlenir diye diyorum. İnşallah bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bir şeyler kapmışsınızdır. Ben de bir de beğenin, yorum yapın, öğrendik diye. Ben de sevineyim. Bu videolardan daha çok gelsin. Ee, bu beğenilmezse bu oyun başka oyun videosu çekebilirim. Mesela Among Us ya da hikayeli oyunlar. Sonra bilmem yani başka oyunlar, hiç güzel oyunlar çekeriz. Ee, F P S oyunları yaparız zaten. Mobile Legends, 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 Legends. <laughs> Ee, çok güzel olacak ya valla. Ve abonemiz aksi takdirde iki yüz seksen olmuş bulunmaktadır. Çok teşekkürler. Bir alkış sesi hak ediyor.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Ne diyeyim? Allah sizden, siz adamsınız. İnşallah beş yüz takipçi oluruz. Ee, konuşmam bu kadardı diyelim. sekiz, sekiz dakika olsun. Videoyu bitirelim. Evet, konuşmam bu kadardı arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bu videoya beğeni ve like atmayı unutmayın dostlarım. Ee, atarsanız yani abone ve like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Tanıdıklarınızla paylaşın, izletin. Hep beraber ilerleyelim ve ve ailenize abone olun. Olmazsalar canları sağ olsun. Büyüklerimdir. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.